Merhabalar, ben Trakya Üniversitesi'nden Doçent Doktor Onur Çetin. Öncelikle ibaness'in Ohrid Kongresi'nde yer almaktan memnuniyet duyduğumu belirtmek isterim. Benim sunum konum sürdürülebilir depolama ile ilgili bibliyometrik analiz. Şimdi onu sunacağım size. Evet, sürdürülebilir depolama kavramı ile ilgili bibliyometrik bir analiz bildirimizin adı. Sürdürülebilirlik son yıllarda önem kazanan konulardan bir tanesi haline geldi. Bütün dünya için hem ekonomik açıdan hem sosyal ve çevresel açıdan çok önemli bir konu sürdürülebilirlik. Tedarik zincirleri ve işletmeler açısından da konu önemli hale geldi. Tedarik zincirleri açısından neden önemli? Çünkü tedarik zinciri ve lojistik faaliyetlerin içerisinde çevresel etkisi en fazla olan faaliyet taşımacılık faaliyeti. Daha sonra ikinci en büyük etkiye sahip, çevresel etkiye sahip olan faaliyet ise depolama faaliyeti. Depolamayı sürdürülebilir depolama ve geleneksel depolama olarak ikiye ayıracak olursak sürdürülebilir depolama kavramının geleneksel depolamadan farkını daha iyi anlayabiliriz. Geleneksel depolamada depolama faaliyetlerinin çevresel etkileri çok göz önüne alınmazken sürdürülebilir depolamada çevre dostu ve sürdürülebilir yöntemler geliştirmek gerekiyor depolama faaliyetlerinde. Bir depolamada teknolojik gelişmelerin olumlu etkisi olarak hayatımıza giren yeşil depolama süreçleri ekonomik süreci pozitif etkilerken, yani hem ekonomik faydaları olurken hem de çevresel faydalarının olması amaçlanıyor sürdürülebilir ve yeşil depolama faaliyetlerinin. Sürdürülebilir depolamada neler yapılıyor? Öncelikle enerji azaltımı, enerji tasarrufu sağlanmaya çalışılıyor ve enerji israfı önlenmeye çalışılıyor. İlk faaliyet bu. Hareketler azaltılmaya çalışılıyor ki kullanılan enerji azalsın. Sadece insan enerjisi değil tabii, bu makinelerin kullandığı enerji de var. Doğal ışıktan faydalanmaya çalışılıyor ki efendime söyleyeyim yine enerji kullanımı azalsın. Elleştirme aşamasında modern ve verimli ekipmanlar, araçlar, forkliftler gibi kullanılmaya çalışılıyor ki enerji azalsın, kullanılan enerji azalsın. Yine depo sürecinin verimli ve etkili yönetilmesi için taleplerin, üretim ve stok düzeylerinin doğru planlanması gerekiyor ki boşa stok bulundurulmasın ve stoklar çok fazla hareket etmesin. Yine bir başka konuda depolarda yenilenebilir enerji kaynakları ile elektrik üretimi, özellikle depoların çatılarına konan güneş panelleri ile. Sürdürülebilir depolama konusunda bibliyometrik analiz yapılarak gerçekleştiren bu çalışmanın amacı sürdürülebilir depolama ile ilişkili yayınların sayılarındaki trendlerin, yani artış azalış eğilimlerin, yine kullanılan anahtar kelimelerin sayılarının belirlenmesi ve bunların arasındaki ilişkilerin belirlenmesi ve analiz edilmesidir. Bu amaç etrafında gerçekleştirilen çalışmanın sonucunda gelecek çalışmalar için çıkarımlar yapılmaya çalışılacaktır, öneriler yapılmaya çalışılacaktır.
Sürdürülebilir depolama ile ilgili yapılan bibliometrik analiz uluslararası literatürle sınırlıdır ve burada iki tane Web of Science ve Scopus olmak üzere iki tane veri tabanıyla sınırlıdır. Ulusal literatürdeki çalışma sayısı sınırlı olduğundan ulusal literatür işin içine katılmamıştır. Uluslararası literatürün yanında ulusal literatüre de göz atılmıştır. Burada yapılan çeşitli çalışmaları görebilirsiniz. Görebiliriz buradaki çalışmaları. Peki veri ve analizi nasıl gerçekleştirildi? İlk önce bibliometrik analiz bir kere ilgili alanın en güncel durumuna ait konuların, trendlerin, anahtar kelimelerin görselleştirme yoluyla analiz edilmesine dayanıyor. Bu analitik bir analiz yöntemi. Literatür taramasında bütünü görmeye yardımcı olan bir bakış açısı olan bibliometrik analiz, efendime söyleyeyim, görselliğin yardımıyla daha net ve daha kolay bir şekilde analiz edilmesini sağlıyor gerçekleştirilen yayınların. Yapılan bibliometrik analiz çalışmasını 2023 yılının 22 Temmuz'unda yaptım ve Sustainable Warehousing ve Green Warehousing anahtar kelimelerini başlık, özet ve anahtar kelime alanlarında aratarak Web of Science'da 50, Scopus'ta da 304 tane makaleye ulaştım. En büyük kısıtlık tabii Türkiye'deki veri tabanlarının yer almaması. Web of Science'daki makalelere baktığımız zaman toplam 50 makalenin %64'ü 2020 ve sonrasında gerçekleştirilmiş. Yani 2020 ve sonrasında yayınlarda bir artış var. Gerçekleştirilen 737 adet atıfın %70'i 3 tane makaleye gelmiş. Dolayısıyla burada temel 3 tane makale var. Şu makaleler temel alınan buradaki yayınlarda. Anahtar kelimelere baktığımız zaman çevresel konularla ilgili anahtar kelimelerin çıkmasını bekliyorduk. Evet, bunlar çıktı zaten çevresel konularla ilgili anahtar kelimeler ama bunun yanında mesela Endüstri 4 gibi anahtar kelimeler de yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlanıyor ya da önleyici teknoloji. Yani teknolojiyle ilgili anahtar kelimeler de ortaya çıkmaya başlıyor. Anahtar kelimelerde yöntemler de yer alıyor. Burada en çok yer alan yöntemler analitik hiyerarşi, analitik network süreci yani ANP, analitik ağ süreci, optimizasyon ve simülasyon olarak sıralanabilir. Scopus'a baktığımız zaman 302 tane yayının %56'sının 2020 ve sonrasında yapıldığı görünüyor. Yani Web of Science'da %64'tü. Dolayısıyla her iki veri tabanında da toplam yayın sayısının yarısından fazlasının son 4 yılda, 2023 daha bitmedi ama son 3,5 yılda yapıldığını, son 4 yılda yaklaşık olarak yapıldığını görmüş oluyoruz. Burada da yine şeylere baktığımız zaman, atıf alan makalelere baktığımız zaman orada birinci Web of Science'da birinci sırada yer alan makale burada da birinci sırada yer alıyor.
Scopus'taki anahtar kelime analizine baktığımız zaman yine daha çok çevresellikle ilgili, çevresel konularla ilgili şeyler var. Efendime söyleyeyim, anahtar kelimeler yer alıyor. Yine burada baktığımız zaman genetik algoritma bir yöntem olarak ortaya çıkıyor. Yine green teknolojide teknolojik konular arasında ortaya çıkıyor yavaş yavaş. Bu şeyleri toparlayacak olursak, yaptığımız analizi toparlayacak olursak bir kere son 4 yılda çalışmaların %50'den fazlası son 4 yılda yapılıyor. Dolayısıyla ciddi bir trend var son 4 yılda ve bu trend de artacak gibi görünüyor. Anahtar kelimelere baktığımız zaman efendim söyleyeyim, sürdürülebilirliğin 3 boyutundan çevreyle ilgili kavramlar doğal olarak çok ortaya çıkıyor. Bunun yanında yeşil teknoloji, koruyucu teknoloji ve Endüstri 4 gibi teknolojiyle ilgili kavramlar da ciddi anlamda öne çıkmış oluyor. Bu durum sürdürülebilir depolama ile ilgili çalışmaların aslında yine teknolojiyle iç içe olduğunu gösteriyor. Yöntem olarak karar verme, ANP, optimizasyon, genetik algoritmalar öne çıkmış. İleride veri madenciliğinin diğer ve simülasyon öne çıkmış. Veri madenciliğinin diğer yöntemleri ve anket yöntemleri de belki ileriki çalışmalarda yer alabilir. Sürdürülebilirliğin 3 tane boyutu var demiştik. Bunlardan ekonomik konular, ekonomik boyut daha az yer alıyor çevresel boyuta göre. Ama baktığımız zaman sosyal boyut çok daha az yer alıyor. Dolayısıyla sosyal konularla ilgili çalışmalar gitgide artacak. Bu arada pazarlama ve pazarlama ile ilgili kavramlarla ilgili çalışmalar da az yer alıyor. Buradaki çalışmalara da ihtiyaç var gibi görünüyor. Burada bu önerileri yaptıktan sonra sınırlılığımızı daha önce de belirttiğimiz gibi ulusal veri tabanlarının yer almaması oldu. Çok teşekkürler dinlediğiniz için.